Tarihin ilk çağlarından bu yana pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış Ankara'nın kuzeye açılan kapısı Kızılcahamam. Zorlu kış şartlarının hissedildiği, yük ve yolcu taşımacılığının yoğun olarak gerçekleştiği Kızılcahamam-Çerkeş Tüneli ile birlikte standartların üzerine çıkarılıyor. Yeni yolla trafik akışı daha güvenli ve konforlu hale getirilirken, inşa edilen Kızılcahamam-Çerkeş Tüneli ile güzergah kısalıyor. Hayata geçen projeyle ekonomik kazanımlar elde edilirken, turistik ve kültürel alanlarda da bölgeye katkı sağlanması hedefleniyor. Kızılcahamam-Çerkeş Tüneli, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılıyor.